Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen on ilde insansız hava aracı, drone ve Göktürk uydu görüntüleriyle dijital şehir ikizi görüntüleri karşılaştırılarak binalarda ön hasar tespit çalışmalarının yürütüldüğü bildirildi. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada Coğrafi Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü Koordinasyon Merkezi'nden yürütülen çalışmalar kapsamında seksen bir ilde tamamlanan üç boyutlu dijital şehir ikizi teknolojisiyle elde edilen görüntüler ve koordinat bilgileri, depremde hasar gören on ilde on iki İHA dronlar ve uyduların aldığı görüntülerle karşılaştırılarak hasar tespit çalışmaları yapıldığı kaydedildi. Dijital şehir ikizi teknolojisiyle hasar gören binaların kadastro ve mekansal adres kayıt sistemindeki numarataj ve nüfus verileriyle sisteme eklenen ihbar verilerinin eşleştirilerek Atlas sistemine entegre edildiği ve bu sayede yıkık binalarda ikamet eden kişi sayısına depremde görevli tüm ekiplerin kullanımına açıldığı belirtildi.